Selam yakışıklı. Kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja.
Ama
Çoğunuz beni Shaco sayesinde tanıyor. Bunu biliyorum. Ama Shaco'yu ne kadar sevsem de benim asıl işim orman. Ve bir sürü yorum görüyorum. Abi jungle'da Warwick oynar mısın? Jungle'da Nocturne, Olaf, Diana, Volibear, Ekko, Wukong, Graves, Shyvana, Lee Sin, Elise, Xin Zhao, Hecarim, Soraka. Sanırım Soraka yazan yoktu. Neyse, siz anladınız zaten. Yeni seriye başlıyoruz. Ama bu serinin bir farkı var. Bu seri bir kere clickbait olmayacak. Bu seride benim oynadığım karakteri benim gibi ormanda oynadığınızda takımınız size küfür etmeyecek. Amumu'ya gidip bin beş yüz A P kasmayacağız. Olaf'a gidip zırh deşme kasmayacağız. Bu seride normal oyuna girip kırk kill almayacağız. Serinin tamamı ranked maçlar olacak ve her maç ligleri göstereceğim. Yani anlayacağınız bu seride jungler hero'larına olması gerektiği gibi build'ler yaparak oynuyor olacağız. Olması gerektiği gibi jungle serimize hoş geldin. Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Biliyorum bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. Ama şimdi bugün e, yeni bir seriye başlıyorum sizlerle beraber. Artık bana yorumlarda abi jungle'da şu hero'yu oynar mısın, bu hero'yu oynar mısın tarzında yorumlar atmanıza gerek kalmayacak. Çünkü hepsini oynayacağım. Bütün jungle hero'larını. Amumu'dan dedik ki alfabetik olarak başlayalım. Mikrofonu da şöyle bir düzelteyim. E, Amumu'dan başladık. Bu arada bizimkiler bir kill alıp bir kill verdiler. Şöyle bir durum var. E, esnek girdik arkadaşlar, dereceli üç kişi. E, bizim takımda bir tane diamond var. Ortalaması plat diamond ama iki tane gold var. Ben goldmuşum. Benim girdiğim account. Bir de karşıda bir tane gold var. Gerisi plat diamond arasında. E, videolarında ağırlıklı olarak ortalaması böyle olur arkadaşlar. Normal oyunlarda çekmeyeceğim bu videoları. Her videonun başında da Elo'yu göstereceğim yani size. Normal oyunda Amumu oynayıp bin beş yüz A P aldık, rakibe Q attım tek yedi tarzında bir başlıkta atmayacağım. Gerçekten olması gerektiği gibi öğretici videolar olacak. Ama bu jungle'da şu anda güçlü bir karakter mi? Hayır değil. Oynar, e, oynamanızı öneriyor muyum? Hayır, önermiyorum. E, çok fazla dürüst bir YouTuber oldum sanırım değil mi? Normalde benim bu karakteri size fazla fazla pazarlamam gerekiyordu. Abi kesinlikle Amumu oynuyor falan fistan diye. Hayır, Amumu bazen meta'ya giriyor, bazen metadan çıkıyor. E, LoL oynarken arkadaşlar kesinlikle metada olan karakterleri oynamaya özen göstermeniz lazım. Tabii düşük elo'da elin hangi karakterle rahat ediyorsa, hangisine alışkınsan onu oynayabilirsin. Her zaman metadaki şampiyonlarla win alacaksın, oyun kazanacaksın diye bir şey yok. Ama bu karakter geçen sene bir ara metaya bir girdi. Bak klipleri izletirim. Buraya koyarım şu an o klipleri ormanda dönerken.
Kanka sen kuleye vur, ben farmları keseceğim. Bırak o bana vursun kanka.
Sıkıntı değil. Vursun vursun kanka. Bu da bana vursun. Hiç sıkıntı değil. Vursun kanka. Vur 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 vur. Vur vur vur. Gel kankam. Hoppa! This is the Amumu bitch.
Ee, yok ediyordu. Şu an öyle bir gücü var mı? Yok. Burada bir flash patladığını gördüm. Hemen öyle de bir gank atmışlar. Blue'su falan var mı acaba? Bir şey aldılar mı? Şöyle Q'yu açtık. Sylas'ın sanırım flash olmayabilir dediğim anda flash attı. Ben koşuyorum. Yani bir v bir bir takas oldu. Hemen itelim şu lane'i. Hemen itelim. Acımayalım.
Birkaç arkadaş buldum.
Hemen itelim. Bizimki de T P atmak zorunda kalmaz hem ben itersem. Sylas'ın da sanırım ignite olmadığı için şu farmı kaçırır. Şurayı da iteceğim. Burayı itemeyeceğiz ya. Amumuyuz biz aslında. Niye böyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum. İtelim neyse, itmeye çalışalım. İttik. O oldu. Sinan oldu mu olmadı mı bilmiyorum. <laughs> Yapamadım.
Öldü öldü kanka.
<laughs>
Flash'ta şey yok.
Elimden geldiğince e, itmeye çalıştım tabii ki lane'i. E, Amumu full A P kasılması sakıncalı bir hero arkadaşlar. Evet, gerçekten A P'den bayağı bir hasar oluyor. Çok fazla vuruyor. Kaldığımız yerden anlatmaya devam edelim. Ama full A P kasmak mantıksız. E, off tank şeklinde yaparsanız tamam, hasar aldığınız zaman karaktere yakışmıyor mu? Yakışıyor. Gayet güzel oluyor. Özellikle Rylai ile Liandry bayağı iyi oluyor. Karşımızda bu arada Nidalee var. Nidalee oynamayı biliyorsa early'nin en güçlü jungle'larından bir tanesi. Nidalee'nin de videosunu çekeriz. Hatta Nidalee videosu çekersem Amumu'dan daha çok keyif alırım. Onu da söyleyeyim. Amumu bence boktan bir karakter.
Flash yok.
Boktan. Siz Amumu oynamayın. Ama bazı maçlarda C C'ye ihtiyaç duyduğunda takım, işte mesela Amumu severler varsa aranızda, işte nasıl bir oyun stili olması gerekiyor, ne yapması gerekiyor. Bu videoyu izleyip bunları anlayabilirsiniz. Şimdi bota bir gank atabiliriz. Bot benden değil, botu tanımıyorum. Ee, mid top duo'yuz biz arkadaşlarla. üç kişi girdik dereceli esnek olduğu için. Ee, mid'e gank geliyor. Gözüktü şurada Nidalee. Şöyle bot tutturamadı.
Benimle oynadın mı?
Burada da wardları yok. Orada bir... Ya niye üstüne gittin tekrardan? Q skill'in yok zaten. Baitleseydin adam gelince ben saldıracaktım. Buradan mid'e gidiyorum arkadaşlar. Fena çarpıyorlar bizim çocuğu.
Kilim var orada büyük ihtimalle diye.
Nereye gidiyor?
Tamam. Burada Nidalee'yi biz de çırptık arkadaşlar. Sylas'la dövüşemem. Ee, Sylas'ın önünde durmayacağım çünkü. W'su var biliyorsunuz, Sylas bayağı O P şu anda. Meta'da aynı zamanda. Sylas'la dövüşmeyeceğiz. Şöyle bir kontrol ettim. Almış. Scuttle'ı. Ee, flash yok ama birazcık geride oynuyor kanka sanki o. Sinan.
Düşeceğim buraya mecburen.
Tekrardan bir Nidalee gelir mi sana? Çünkü bütün olayı early'de ya Nidalee'nin. Elinden geldiğince bütün presi kurmaya çalışıyor senin üzerinde. Bu sefer de Irelia geldi. Ee, midimizin sabrı deneniyor arkadaşlar. Ben de koşuyorum kanka. Buradan devam et.
Evet. Ee, bir tık mid lane'in sabrını sınama videosu olabilir bu. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim, bot gelmedi ha daha. <laughs> Senin lane'ine birazdan bot da gelebilir.
Ben iyi durumdayım. iki üç oynuyorum.
Güzel.
Gelsinler yani.
Bakalım. Aynen. Sorun kötü değil. ikiye ikisin. Neden normal oyunda çekmiyorum videoları onu da söyleyeyim. Arkadaşlar normal oyuna girdiğiniz zaman adamlar zaten oyunu ciddiye almıyorlar. Adam karakter deniyor, bilmediği hero'yu normal oyunda öğrenmeye çalışıyor. Doğrusu da o zaten. Olması gerektiği o yani. Normal oyunda gidersin hero denersin, karakter denersin, bakarsın. Kendini test edersin. O karakteri oynayabiliyor musun, oynayamıyor musun vesaire diye. E bir de erkenden birisi kastığı zaman falan işte sur veriyorlar. E, sur verilmesin diye uğraşıyor arkadaşlar. İzlediğim videolarda o tarz hareketler görüyorum. Kınamıyorum. Kesinlikle kınamıyorum ama ben o tarz içerikler üretmek istemiyorum. Benim yapmak istediğim içerikler o tarz değil. Gerçekten yani benim videomu izleyen birisi Ranked'da örnek veriyorum Plat Elo'da, Diamond Elo'da Amumu'yu piklediğinde kalkıp da bin beş yüz A P kastığında başına neler gelir bilsin istiyorum. Yok ederler seni. Karşına bir tane Olaf gelir. Olaf sen ultiyi atarsın, bütün kombonu yaparsın. Adam da sana ulti atar. Sen kombonu yaptıktan sonra adamın kalır iki bar canı. İki bar candan döner seni adam. Sille tokat döver. Sonra da yapabilecek hiçbir şeyin kalmaz. Buradan yetişebilirsek. Mide. Ne can doldurdum be oğlum be. Evet. Onu almak istiyorum şu anda. Ama burada görüşü var. Ee, ultim var. Köyü tutturursam her türlü kill. Hiç acımayacağım. Aynen. Hiç acımadım arkadaşlar. Direkt flash'ı koydum. Aldım adamı. Hiç acıyacak bir durum yok çünkü sürekli bizim çocuğu darlıyorlar. Güzel de oldu. Lane'i de pushladık. Çünkü Sylas'a C C uygulamasam gördünüz yani bende de Ignite tarzında bir şey yok. İnanılmaz bir can doldurması var Hero'nun. Beni kesebilirdi yani. Kendim Sylas oynadığım için oradan biliyorum. Hero bayağı bir O P. üç iki sıfır başladık biz oyuna. elli yedi farmımız var. Farmımız kötü değil. Nidalee beni bir ve birde yakalarsa öldürür. Acımaz yani. Early'si bana göre çok çok güçlü. Ben sadece late'de takımla iş yapabilen bir karakterim. Birazcık da early'de fitlenirsek biz de bir şeyler yaparız. Burada ben base'imi koyuyorum. Ee, bu Scuttle'da benim görüşüm yok. Nidalee topa gelebilir. O Scuttle'ı kesip ben burada base'leyeceğim. Üzerimde güzel para var. Jungle item'ımızı bitireceğiz. Arkasından da bir tane, yani bunu alabilirim. Bu şu an benim için güzel olur ama Liandry rushlasam daha mantıklı gibi. Can alalım bir bakalım. Gidişata göre ne çıkacağımızı anlarız.
Flash'ı geldi.
İkisine birden R atarsa ki atamaz şu an artık istese de.
Ulti geldi.
Ha, R'si yok onun.
Güzel.
Okey. Ben de diyorum ki niye bu kadar uzattı R'yi atmak için? Uzatmış. Yokmuş R'si.
Eyvallah.
Amumu oynarken arkadaşlar karşıdaki hero'lara böyle birazcık hep dikkat etmeniz gerekiyor. bir v birde birçok hero sizden Amumu oynarken güçlü. Hiçbir zaman kolay kolay bir v bir fight atmamanız lazım. Adamları yalnız yakalayıp, e, az canlı yakalayıp işte gideyim ben bunu keseyim tarzında Shaco tarzı gameplay'den uzak durmanız lazım. Tamamen takımınızla beraber adamlara mümkün olduğunca C C uygulayıp takımınıza kill aldırmak alabilirseniz işte sizin de kendinizin birazcık nemalanıp kill alması gerekiyor. Başka yapabileceğiniz pek bir şey yok. Onun haricinde deminki gibi Sylas'ı böyle işte bir bar canlı iki bar canlı görürseniz rakibi, o zaman C C uygulayıp tek başınıza da kesmeyi deneyebilirsiniz. Ama kesinlikle kimseyle bir v bir denemeyin. Gereksiz. Burada botumda şu anda Prio var. Ee, burada bunu deneyebilirim aslında ben. Hasarım da kötü değil şu anda. Bunu alabilirim. Bunu alırsam da güzel olur. Burada da görüşleri yokmuş zaten. Bottan da böyle bir yardım isteyelim.
Sinan kule, kuleye devam edeceğim. Sen orada e, İrelia'ya karşı oyna biraz. Sylas gelirse
Bunu alacağım herhalde ben ya. Bizim takım gelmiyor ama bunu aldık arkadaşlar. Güzel. Daha ejderi çok güzel oldu. yüzde beş sırf veriyor. yüzde beş M R veriyor. E zaten karakterimiz tank bir karakter. Tatlı oldu. Buraya gelip şu pink ward'u temizleyelim. Bizim pink ward'umuz olsun orada. Nidalee topa çıkmış bu arada. Setin arkasından geçiyor. Lane'in ortasından koşuyorum topa doğru. Aynen çok güzel yaptı Nidalee'yi fokuslayarak. Kese adamlar çift taraflı bu arada koymuşlar. Ben o topa yetişeceğim mi acaba? Ignite'ını vurdu Sett, onu kesti. Koparacak mı Nidalee'yi de yoksa biz yetişebileceğiz mi? Şöyle bir izleyelim. Selamun aleyküm. Güzel, güzel. R'mi verdim. Belki dedim flash'ı falan vardır ama hiç sıkıntı yok. Olması gereken bu.
Sen rahat ol.
Acımayın arkadaşlar. Yakaladığınız zaman cooldown'ınızı acımayın Amumu'yla birine. Basın abi. Basmanız gereken bir skill varsa basın. Gel kardeşim buraya.
Benimle oynasana.
Nereye gidiyorsun acaba? Hayır! Hayır! T P'si varmış. Ulan ya, ulan ya. Neyse sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Güzel. Güzel. T P'sini attı bu arada. Şey, adını onun. Irelia. Şimdi cehennem maskesi alırsam arkadaşlar hasar yemeyi unutacağız. Yani Sylas'tan da Nidalee'den de kolay kolay hasar yemem. Ama birazcık hasarım olsun istiyorum. Atladığımda ben de vurayım değil mi? Bu arada Nidalee çok yanlış yapıyor. Sett zaten fet. Hunharca bir de sete saldırıyor. Çok yanlış yani oyun stili. Saygı duyması lazım. Nasıl biz Amumu'yken işte Scuttle'ı alacağımız zaman dikkat ediyoruz. Adam nerede bakıyoruz falan. Ya da işte ben Sylas'a saldırmıyorum. O benim yaptığımı yapmıyor mesela. Nidalee videosunda ben size ne zaman bir v bir atmanız gerekiyor, kimlerle bir v bir atmanız gerekiyor. Onları da anlatırım, gösteririm arkadaşlar.
Nidalee saygı duymadığı için Sett'i birazcık daha feedledi. Sett'te de yedi kill var. Bu saatten sonra bir şey de yapamazlar zaten. iki v bir de girse alır. Ben de buradan Scuttle'ı aldım. E, ultim olmadığı için mid'e şu anda yardım etsem de kill çıkaramayız. Ama topta dive deneyebiliriz. Buradan geleceğim. Arkadan. E, o farmı ne kadar hızlı itebilirsin?
Ee, bekleyeceğim şimdi. Ultim altı saniye.
Ultin altı saniye. O zaman ben buradan bunu açıyorum.
üç.
Ona geldim diyorum.
Tamam. Tamam.
Buradan kapatıyoruz önünü arkadaşlar. Sett'in de ultisi gelecek. Kuleyi ben tanklayacağım. Flash'ım da var. Aa, Nidalee de gelmiş. Sana döndüler bir anda. Tamam.
Ben geldim. Sıkıntı yok.
Bırak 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 bırak. Burayı bırak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Burayı bırak be oğlum. Bende ulti yok be oğlum. Tamam. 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 First kuleyi de almış olduk bu aralıkta. Bana vursa da bu arada hiçbir şey yapamaz. Nidalee. Bak dikkat et. Ayağına denk al. Kötü olur. Hani bak boyum senden kısa ama Sett topa geliyor. Sylas. Çık abi oradan direkt. Tamam, döndün zaten. Biz de buradan ormanımıza giriyoruz arkadaşlar. Küçücük boyumuzla tehlikeli rakiplerden uzak durarak oynamaya çalışıyoruz Amumu oynadığımız için. Farkı da koymuşuz level'da. Çünkü ormanı güzel clearlıyor Amumu. Amumu ile hiçbir şey yapmayıp sadece orman dönseniz bile late game'de etkili bir şampiyon. Ama meta öyle bir meta değil arkadaşlar. Özellikle şu anda solo kill çıkarma metası. Riot'un biliyorsunuz ki son patch'te attı ki özür dilerim, birazcık rahatsız olduğum için yama notları videosunu çekemedim. Ee, yama analizinde bu videoda böyle küçük konuşmak gerekirse şu anda jungle'da ağırlıklı oynanması gereken karakterler tek başına solo kill çıkarabilen karakterler. Çünkü yüzde yirmi daha fazla X P alıyorsunuz. Yani jungle'a girdiniz, adamı bir tur kestiniz, solo kill aldınız, sonra gittiniz diyelim ki bir tane de lane'den solo kill çıkardınız. X P'de o kadar çok fark açıyorsunuz ki istediğiniz zaman counter jungle deneyebilecek hale gelirsiniz. Yani ne alabilirsin? Lee Sin pick diyebilirsin, Shaco pick diyebilirsin. Ondan sonra işte early'de Nidalee pick diyebilirsin ama ben Nidalee'yi önermiyorum. Ee, kolay bir hero değil çünkü Nidalee. Hakkıyla oynaması bayağı zor bir hero. Liandry'nin eziyetini çekelim. Şunu da bir alalım. Öndeyim diye. Bakın öndeyim diye bunları aldım. Önde olmasaydım direkt giderdim cehennem maskesi alırdım. Çünkü karşıda iki tane A P var yani. Beni şu anda sürekli face to face getirecek. Sürekli Nidalee ile karşılaşacağım. Sylas'la karşılaşacağım. O yüzden onu çektim. Bir de karşıda C C var, işte Varus var, Senna var vesaire diye de ee, ayakkabımızı da büyü direnci çektik. Merkür'ün adımları C C'den kurtulmak için. Bota gittiğimde şu anda bot benim için free kill. Uygulayacağım C C ile benim hasarımla beraber botta rahat kill alırım. Sett de geliyor, inceden görüyorum onu.
Geldim. Ben de oldum.
Çarpımı atmayacağım burada. Bunu keseceğim. Buradan bota gidiyoruz arkadaşlar. Öldüler ama biz toplayacağımız için sıkıntı değil. Şuradan şöyle bir bakalım. Dive'a kadar yolu var bu işin. Aa, o tarafa gider dedim de gitmedi. Sıkıntı yok. Aldık bunu. Güzel oldu. Burada Sett bize bir kill saldı. Sylas geldi. Nidalee geldi. E, ultimi son ana kadar bekletirim. Dövüşürüz burada. Çarpsın bana, hiç fark etmez.
Ultim var benim de.
Senin de var değil mi ultin? Tamam.
Ha, var var. Direkt girersen girerim arka.
Gireceğim. Onun E'si var. Benim Q atmamı bekliyor E atmak için. Görmediği yerden sallıyorum. Direkt R'ye basıyorum.
Oo.
Hadi bakayım vur.
Ya tamam, güzel. Havada yakalar mıyım dedim de <laughs> yakalayamadık. Güzel.
Kaçırmayalım dedim.
Güzel güzel. Alev'i alalım hemen şuradan. İlk başta ben Q'yu atsaydım onun gördüğü yerden arkadaşlar. Direkt şey yapacaktı. Ee, E ile kaçacak. Biz de o... Oo, çarpım yok. Burst değil. Güzel. Nice. Güzel oldu bu arada. üç sıfır ikiyiz. yüz yirmi farmımız var. Ee, on bir level'ım, Nidalee sekiz level kaldı. Sebebi anlattığım gibi. İşte bir ve bir atmanız gereken karakterleri, atmamanız gereken karakterleri bilmeniz lazım arkadaşlar. Bir jungle hero'su oynarken. Sen kalkıp da işte e, dövüşçü bir jungle hero'su oynamıyorsan kalkıp da feed olmuş, iki kill almış dövüşçü bir hero'ya kafa atıp bir ve bir atmayı denemezsin. Denersen de ölürsün. Cezalandırır seni rakip takım. Buradan bunları aldık. Bir tane de zırh alabilirim. Bakalım Nidalee'nin lane'i neymiş? Nidalee'miz plat dörtmüş arkadaşlar. Plat dört olmasına rağmen mesela jungle mantığını daha tam kendinde oturtturamamış. Ben mesela benim görevim belli. Ben off tank'ım şu anda. Ee, kalkıp da tek başıma gidip Sylas'la V S atmam. Kalkıp da tek başıma gidip Irelia ile V S atmam. Irelia dövüşçü bir karakter. Üzerinde mahvolmuş kralın kılıcı var. E zaten Q'sundan can dolduruyor. E, bana ne kapışırken bayağı bir Q atabilir. Ulti atabilir. Stun atıp Q atabilir. Gidip kapışmayız yani onunla. Bir de can değerime göre vuracak. Beni her türlü öldürür. E ne olur küçük trade'lere girebilirim mesela şu anda bu lane'i pushladığı için. Küçük trade'e girerim. O da lazım görürsem. Onun haricinde girmem. Tamam, güzel. Büyük bana kalmadı. Şöyle bir gidelim. Amumu ben oynarken keyif aldığım bir şampiyon değil arkadaşlar. Aranızda Amumu oynarken keyif alanlar varsa tek yapmanız gereken farmınızı güzel yapıp rakibe saygı duymak, başka bir şey değil. Bakın yakaladım. Kaçamaz zaten, flash atması lazım. Oo, güzel attı ama yine de kaçamayacak arkadaşlar. Tamam. Tamam, çok kaçtı. Q'yu kötü attığım için flash'ım gitmek zorunda kaldı. Bilerek kestim bu arada. Flash atmayıp Q'yu falan bekleyebilirdim ama kaçabilirdi adam. Kaçsın da istemiyorum. <laughs> Nice Greek soup yazıyor. Niye istemiyorum? Zaten oyundan düşmüş adam. İyice düşsün. Adam iyice oyundan düşsün diye. Psikolojik olarak, mental olarak adamı bitirelim diye. Tam zıplaması geldiği sırada Q attığım için orada kaçırdık. Karantinada bu arada umarım evden çıkmıyorsunuzdur arkadaşlar. Ne oluyor orada? Oo. Irelia iki kill aldı. Skorunu beş beş yaptı. Ben de varım diyor. Irelia ben de varım diyor. Bakın mesela karşıda Sylas var. Benim bu maçta normalde şu anda şey almam lazım. Morello tarzı bir şey almam lazım. A P karakter olduğum için. Ama Irelia'da olduğu için Morello'ya gitmek yerine ben çivili alacağım. E, Sylas da zaten auto hit atan bir karakter olduğu için e, onun da can doldurmasını bu şekilde önlemiş olacağım. Bir tane itemle ikisini birden çözeceğim yani. Sylas da çünkü biliyorsunuz auto atak atıyor. Ben mesela karşıya Ornn falan geldiğinde kanser oluyorum. Ya A P'den çıkıyor hasarım ama yine de can doldurmamı engelleyebiliyor Ornn falan. Çivili aldığı için.
Şu an clear hızımız bayağı bir arttı. Deli gibi clearlayabiliyoruz. Şurada hemen bir döneyim. Ha, çıktı. Tamam. Burayı da temizleyelim. Ondan sonra dönelim. Farm canavarı arkadaşlar. Yani şu hale geldiğinizde Amumu'yla Amumu gerçekten farm canavarı ve farm yapması, ormanı clearlaması bu halindeyken çok zevkli. Hemen dönüyorum. Alameti almayacağım. Aynı size anlattığım gibi Çivili'nin şu taraftaki item'ını alacağım. Ondan sonra bir tane daha can itemi alacağız. Onunla da Rylai'ye giderim. Çünkü öndeyim zaten. Şu ana kadar dört sıfır oynuyorum. Bir çay dolduralım. Bu arada arkadaşlar Twitch'te de canlı yayınlar yapıyoruz. Twitch'teki canlı yayınlara da beklerim. Orada da işte benden öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz sorular olduğunda hepsini yanıtlıyorum. İstediğiniz hero'ları da oynuyorum elimden geldiğince Twitch'te. İşte ama böyle çok benim zevk almadığım karakterler de var tabii bu oyunda. İşte Sejuani'dir, Amumu'dur. Böyle damage atmayan, böyle vurmayan ya da işte tek başına bir şeyler yapmaktan ziyade takıma bağımlı olan karakterleri çok fazla sevmiyorum. Ama oynamam gereken maçlarda da oynuyorum. Mesela bakın. Burada şu anda dört kişiler. Kaçıyoruz. <laughs> Gire, girecektim de üç kişi falan olsaydı girecektim. Çünkü Orianna bana yetişebilirdi ama dört kişiye giremem. Buradan şöyle bekliyorum. Kenarda W'yu koyuyorum. R'ye basıyoruz. Burada birini tekliyoruz instant. Geldik oraya. Bunu da keseriz. Hiç fark etmez. Bu arada kaçmama gerek yok.
Flash yok Varus'un. Varus'un flash yok.
Oo, güzel dodge'ladı. Helal olsun. Ben buradan bir tık... Oy, biz öldük. Bu paralar kime gidecek? Bu paralar <laughs> kime gidecek? Kötü oynadım. Burayı gerçekten çok kötü oynadım. Tamamen my bad yani. My bad'den başka hiçbir şey değil burası. Hani dedim ki birinin daha hemen böyle bir gönlünü kırayım dedim ama Varus ultimi yemedi. Varus'un da ultimi yemesi gerekiyordu. Orada kötü oynadık. Ama sıkıntı değil. Sıkıntı değil çünkü Teamfight Heroes'u oynuyorum. Bakın Orianna'nın da şu an hasarı e, oldu. Lux'un da hasarı var. E, Lux'la Orianna ben önde frontline olarak durduğum zaman sürekli çalışırlar. E, zaten set var benim yanımda. O da benimle beraber kafa atacak. Karakter farkından öne geçeceğiz yani. Şunu satalım, bir tane Rylai alacağım. Niye böyle A P'ye döndüm? Normalde tank kasmam gerekiyor. Niye A P'ye döndüm? Skor on dokuza otuz üç. Normalde benim takımım geri düşseydi. Hani şu matchup'ın aynısını ya da bu tarz bir matchup'ı siz oynuyorsunuz. Nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Ben geri düşseydim ya da benim takımım geride olsaydı arkadaşlar, e, ilk başta cehennem maskesini alırdım. Cehennem maskesini aldıktan sonra giderdim çivili çıkardım. Rakip takımdaki kasmışlık ve C C oranına göre de giderdim işte Ninja Tabisi çekerdim belki Merkür'ün adımları yerine. Ama asla kalkıp da büyü nüfuz ayakkabısı falan almam. Öyle bir sapıklık yapmam. İtemlerim arasından da ağırlıklı olarak e, tank itemleri olurdu. A P itemları böyle bu kadar çok süslemezdi üzerimi. Bir tane belki alsam alsam Liandry alırdım. Ya da adamlar işte çok e, hoplayan zıplayan kaçar karakterlerse Rylai çekerdim bir tane. Bir tane A P item alırdım. E, şu an önde olmamıza rağmen bile İki tane alacağım. Gerisini A P kasmayacağım yani. Amumu'ya gidip Rabadon falan çekmeyeceğim. Bir tane de Rylai alacağım. Rylai aldıktan sonra gerisi tekrardan tanka dönecek. Koşuyorum bota. Elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum. Yetişebilirsem çok da güzel fight döner orada. E, ultime de dört saniye var. Geldim abi. Geldim. Geldim. Çok da güzel girdik oraya. E, devamını biraz yavaş oynayalım. Orianna'ya koşalım bir. Devamını yavaş oynayalım. Orianna'ya yetişirsek Lux da geliyor bize. Bende Q var. Q atmamı bekliyor Q atmak için. O yüzden atmıyorum şu anda. Çektik abi Q'muzu. Eğer ben Q'yu öyle de atmış olsaydım, yani adamı tam kovalarken Q atsaydım arka minyonlara Q atacaktı. Bunları düşünün arkadaşlar. Ben profesyonel Amumu oyuncusu değilim. Zaten aranızda da O T P Amumu falan yoktur yani. <laughs> Öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ama işte oyun bilgisi. Hero bilgisi. Nereden kazanıyorum? Mesela İrelia'yı bildiğim için kazanıyorum. İşte şurada setinde E'sinden e, doşlamasın diye bekledik ya. Görmediği yerden attım. Bunlar oyun bilgisi. Yoksa Amumu'yu iyi oynadığımdan falan değil. Çok da zor bir hero değil zaten. Geliyorum ben de. Madem istiyorsunuz başlayalım. Şuna vurmayacağım. Üzerimde tarayıcı var zaten. Burayı tararım. Belli olur çünkü ona vurursam. Belli etmek istemiyorum. Güzel. Bedavadan Drake'imizi de aldık. Kim patlattı lan onu? Güzel. Güzel. Flash'ı gitti Nidalee'nin bu arada. Ee, arkadan bir anda üç dört kişi çıkarsa aslında oynarız. Girerim aslında şuradan içeriye. Gireyim mi?
Gir gir gir.
Bir dakika. Orianna'nın da şeyinden, menzilinden de çok çıkmak istemiyorum. Tamam, yakaladığımızı düşürelim ya. Öndeyiz zaten. Oradan ben çıkıyorum bu arada. Set. Tekrar girelim mi? Lan girdim lan, çocuğu bırak lan. Çocuğu bırak. Flash'ta girmek zorunda kaldım çünkü A D carry'e yapıştılar arkadaşlar. Bu oyunda da bizim görevimiz A D carry'den önce ölmek. Amumuyuz çünkü. Önce ben ölürüm, sonra A D carry ölür. Güzel. Kurtarmamız da işe yaradı. Bakın döndü, o adamı da kesti. Burada da winledik zaten herhalde oyunu. Hadi şu kuleleri de temizleyelim. Vayne adamsın kanka diyor. Biz üç kişi girdik. Ee, midle top lane benim prem. Karşılıklı birbirimizi tuttuk kanka da orada sen öldün bu arada. E'yi çevirdim de o ölmüştü. Güzel maçtı arkadaşlar.
Dediğim gibi geri düştüğünüz zaman da işte hangi item'a gitmeniz gerekiyor, hangi item'ı öncelikli olarak almanız gerekiyor. Ee, onları da elimden geldiğince anlatmış oldum. Ee, diğer jungle hero'ların da hepsini tek tek oynayacağım. Çünkü bakıyorum yorumlarda sürekli olarak yazılıyor şu jungle oynar mısın, bu jungle oynar mısın diye. Hepsini elimden geldiğince oynayacağım, öğretici olarak anlatacağım. Ee, Amumu'dan başlamak icap etti. Amumu oynadık. Çok mutlu oldum ya da böyle oynarken çok keyif aldığım bir karakter değil. Meta'da olduğu zamanlar haricinde. Ee, buraya da o aslında o meta'da olduğu zamanlarda Amumu neler yapabiliyordu onun bir klibini koyarım. Hasarlara bakalım, hasar tablosuna. on K hasar atmışız. Güzel hasar atmışız. Ee, rakip jungle'a bakalım. Nidalee'de on K atmış. Bizim bir farkımız var. Biz on K hasar atarken C C uyguluyoruz. Amumu böyle bir jungle. Amumu'nun rolü takımının önünde durmak, takımını korumak. C C uygulayarak rakip takımdaki kasmış adamları saf dışı bırakıp takımını korumak ve kastırmak. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Burada da o Amumu'nun metadaki zamanlarındaki kliplerini koyarım. Şu an Amumu metada değil, A tier olması lazım ya da B tier. Bayağı durumu kötü yani. Ama oynamak isteyen, merak eden arkadaşlarım varsa Amumu'nun oyun stili bu şekilde. Full A P kasmanızı da son olarak önermiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
on saatlik kitle kontrol.
Lan bu ne lan?
Öyle. Tamam.
Lan bu troll mü amına? Dilinin benim götümde ne işi var? Adam ölü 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 adam ölü. Ölü bu ne chat, bu ne bu?
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built.